Lepistes balıkları akvaryum severlerin çokça beslediği balıklardan birisidir. Bunun en önemli nedeni kolay üretilebilir olmasıdır. Lepistesler diğer pek çok balığın aksine yumurta saçarak değil, bu döllenmiş yumurtaları içinde tutarak ve canlı doğum yaparak ürerler. Bu nedenle hamile balık bir yavruluğa alındığı zaman doğrudan canlı yavruları alınıp bunlar ayrıca büyütülebilir. Bu yavruyu alıp ve büyütme pek çok hobiciyi cezbetmiştir. Yalnız bu kadar kolay üretilebilmesi lepistes balığı hakkında yanlış bir kanı doğurmasına sebep olmuştur. Bu da bu balığın kolay bakılabilir olduğudur. Ne yazık ki lepistes balığı sanıldığın aksine kolay bakılabilir sağlam bir canlı değildir. Ee, hastalıklara ve su değerleri değişikliklerine karşı oldukça hassastır. Bunun nedeni de yüzgeç büyüklüğünün artması ve yüzgecin daha renkli olması için balığın doğal halinden yapay seleksiyona uğrayarak yapay bir şekilde üretilmesidir. Bu üretim sonucu güzel bir kuyruk sağlarken pek çok geni deformasyona uğrayıp doğadaki halinden daha zayıf olarak kalmıştır. Bu nedenle bakılırken özellikle su sıcaklığının sabit tutulmasına ve hasta bir balık görüldüğünde diğer balıklardan ayrılıp onlara sıçramamasına dikkat edilmesi gerekir.